Hatıralar hatırlatır seni, çıkmaza sürükler.
Geceleri seni yazmak için baş ucumda defter.
Kan ağlar bu çelimsiz nacizane beden.
Uykudan uyandığımda hatırladığım tek sen.
Hatıralar hatırlatır seni, çıkmaza sürükler.
Geceleri seni yazmak için baş ucumda defter.
Kan ağlar bu çelimsiz nacizane beden.
Uykudan uyandığımda hatırladığım tek sen. Rüyalarımda gördüğüm kadar sahteymiş meğer o söylediğin sözlerin. İnanmak istediğim için inanmış korkak olan bu kalbim benim. Anlatmak istemezdim benim için çünkü sen çok özeldin. Karartmak istemezdim geceleri dahi ama uykulu bu gözlerim. Derde düşmüş anlattığım efkar dolu hep benim bu sözlerim. Telefonumu dahi kapattım, bana ulaşmanı bir an hiç istemedim. Kendime ceza vermişim, bunu çok geç fark ettim, sesini özledim. Sana isyankar takıldım, gün geçti anılara yenik düşüp hep affettim.
Hatıralar hatırlatır seni, çıkmaza sürükler.
Geceleri seni yazmak için baş ucumda defter.
Kan ağlar bu çelimsiz nacizane beden.
Uykudan uyandığımda hatırladığım tek sen.
Hatıralar hatırlatır seni, çıkmaza sürükler.
Geceleri seni yazmak için baş ucumda defter.
Kan ağlar bu çelimsiz nacizane beden.
Uykudan uyandığımda hatırladığım tek sen.
Bir genç kızın günlüğünden sıyrılan bu satırlar, kendinle yüzleşirken kaçıp kurtulamazsın. Tebessüm hoş gelir sana, ancak aldanırsın, karalanır hayatın tek bir celsede kaçamazsın. Albümlerde kalan eski fotoğraflara bakma, arkadaşlığını boz onlarla at bir kenara. Üfle uçsun hayallerin, oysa umutlar besledin. Bir gecelik ilişkilerle hayatını bitirdin. Miras kalmasın yarınların bu bedbaht hayatta, bugüne kefil yaşama arama sırdaş asla şarkılarda. Huzur bulamazsın ezgiye, kapıl yola şimdi. Rüyalar aleminde kendine ait bir yer bul. Kurtul artık kuytu köşeler değil senin yerin. Sorulardan bıktığınız an sesimi kesin. İrdeleme solan gülleri, şefkatimle besle, dinle sadece kulak ver sevgilerimle.